Evet, soru kimindi? Hanımefendi buyurun.
Merhaba hocam.
Merhaba, merhaba kızım.
İyi sahurlar, hayırlı Ramazanlar hocam.
İyi sahurlar dilerim, hoş geldiniz.
Ufak bir sorum vardı.
Evet.
Bu dini nikah kıyılırken mehir isteniyor ya erkeklerden.
Evet.
İşte bunun zorunluluğu var mı diye soracaktım.
Nikahın tamamlayıcı unsurlardan biridir. Yani mehir nedir burada?
Hı hı.
Mehir şudur. Bir kadın, bir kız diyelim, genç bir kız bir erkekle evleniyor. Yani baba evinden çıkıyor, yeni bir hayata giriyor. Karşıda tabii güvendiği, sevdiği bir adam var, onunla evlenecek. Ama hayat bu, hayatın her türlü cilvesi olabilir. Ne olur ne olmaz diye bir güvence parasıdır aslında mehir. Kız kendini güvenceye almış oluyor bununla. Bu baştan beri güvensizlik anlamında değil. İkincisi bir hediye mahiyetindedir. Peki bunun miktarı nedir? Bunun miktarını şartlar belirler. Daha doğrusu kız belirler. Kız diyebilir ki mesela siz diye evleneceksiniz. İnşallah evlenirsiniz ileride. Diyeceksiniz ki eşinize ben burma bilezik istiyorum 20 tane. İyi bir para yani 20 tane ama adam diyebilir ki ya 20 tane çok da 15 tane olsa olmaz mı? İkinizin anlaşmasına bağlı. Bunu siz belirlersiniz. Yani babanız, anneniz değil, siz belirlersiniz. Onların görüşlerini alırsınız tabii ki baba annenin. Orada eğer mehir ifade edilirse tamam adam dedi kabul ettim ama dedi ki adam 5 bileziği vereyim hemen sana evlendiğimiz gece muaccel yani acele erken erken olarak vereyim. 10 bileziği müeccel erteleyelim olur mu? Bende şu kadar para yok şu anda dedi adam. Size kalmış o iş. Evet dediğinizde adam borçlanmış olur size. Hayır, hayır kabul etmiyorum dediğinizde size ödemek zorunda. Peki hayat başladık diyorsunuz. 15 bilezik almıştınız adamdan, eşinizden. Sonra dediniz ki ilerli yıllarda ya ben sen diye bir şey yok aramızda. Birbirimizi tanıdık. Sana güveniyorum. Senden mehri istemiyorum. Sana bağışlıyorum. Hediye ediyorum yani. Alacağımız sana hediye ediyorum. Olur mu? Olur. O sizin kontrolünüzde. Peki Allah göstermesin ileride boşandığınızda o mehri adam hemen ertelemeden, ötelemeden ödemek zorunda size. Eğer boşama normal şartlarda olmuşsa, kadın zorlamışsa falan şartlar değişiyor biraz. Peki mehir mehir konuşmadınız, bilmiyordunuz. Erkek tarafı da sustu, bilmezden geldi. Para oradan çıkacak ya. Onun için adam hiç söylemedi, mehirden falan bahsetmedi. Bu işi parasız geçiştiririz dedi. Sonra evlendikten sonra siz bu işi keşfettiniz. Meğer bir mehir ödenmesi gerekiyormuş. Onu da adam sana söylememiş. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda mehri misil denilen bir şey var. Yani örnek mehri esas alırsın. Ne demek örnek mehir? Evlendiğiniz dönemde, siz 10 sene önce evlendiniz. Bir gelin, sizin akrabanız olan bir gelin, teyze kızınız, hala kızınız, amca kızınız, dayı kızınız ortalama ne almış?
Onu tespit edersiniz. Hepsinin ortalamasını aldığınız bütün kuzenlerinizin sizin evlendiğiniz dönemde 10 bilezik alıyorlarmış meğer. 10 bilezik borçlanır adam size. Yani siz alacaklı olursunuz, adam size ödemek zorunda. Buna da mehri misil diyoruz. Bunun olmaması halinde her ne kadar akit geçerli ise yine şartların bir kısmında eksiklik vardır. Onun giderilmesi gerekir. Bir daha yeniden nikah kıymanıza gerek yok. Ama o parayı da söke söke alırsınız.
Çok teşekkür ederim hocam.
Onun için erkeklere tavsiyem ödeyebileceğiniz mehirden bahsediniz. Yani sözünüzde durun yani. Kadının aleyhinde konuşmuyorum yani. Ama bir ara kadınlar çok mehir istediler. Hazreti Ömer zamanında erkekler evlenmemeye başladı. Ne yaptılar? Gittiler Rum kızlarını almaya başladılar. Asıl saadeti oldu bu yani Hazreti Ömer döneminde. Bunun üzerine Hazreti Ömer Rum kızlarıyla evlenmeyi bir dönem yasakladı.
Bir numaralı kamera.
Niye yasakladı? Haram olduğu için değil. Benim halkımın kızları evde kalıyor dedi. Önce biz kızlarımızı evlendirelim, sonra dedi sağdan soldan kız almaya başlayalım. Bu tam bir yasak değildi, geçici bir yasaktı. Ama gerekçesini de söyledi yani. Erkekler de bir de hutbede Hazreti Ömer dedi ki mehirleri sınırlayın dedi. Öyle astronomik rakamlar istiyorsunuz ki nasıl adam bunu ödeyecek? Kadının biri kalktı dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sınırlamadı mehri, sen mi sınırlayacaksın dedi. Hazreti Ömer nedir? Meşhur cümlesini söyledi. Ömer dedi, herkes senden daha bilgili dedi. Yani kınadı kendini. Sonra dedi ki ben dedi mehri sınırlamıyorum dedi. İstiyorsa adam 50 tane deve versin. Bana ne dedi? Ben derdim kızlarımız evlensin. Ben şimdi Türkiye'de aynı şeyi söylüyorum. Genç kızlarımız biraz daha makul isteyin. Mehir için demiyorum. Mehir isteyin ne istiyorsanız. Ne için söylüyorum bunu? Özellikle yok şu marka perde alacaksın, şu marka halı alacaksın, şu marka fincan alacaksın, bu markayı adam tükendi gitti. Daha evlenmeden adam bir ömürlük borca girdi. Herkes kendi ayağına göre, imkanına göre yorganını uzatırsa ileride sıkıntı olmaz. Ama çok aşırı astronomik şeyler istersek adam ne yapsın? Hırsızlık mı yapsın? Arsızlık mı yapsın? Geliri belli. Doğru mu söylüyorum? Geliri belli. Herkes tabii ki işin maddi boyutunu düşünür. Hatırlarsanız bir ara bir evlilik programları vardı. Hatırlarsanız iki kişiyi tanıştırıyorlardı. Perde açılıyordu ya. <laughs> Perde açılıyordu. Perdenin tarafında erkek var, bu tarafta kız var. Kadın var daha doğrusu. Kadın diyordu ki neyin var? Adam diyordu ki bir şeyim yok vallahi. Bir tane emekli maaşım var, bir tane köyde evim var. Kız ne diyorduk? Veya kadın ne diyordu? Elektrik alamadım diyordu.
Elektrik alamadım. Aslında elektrik aldı da almadı ama. Sonra başka bir talipli geliyordu aynı hanımefendiye. Adam diyordu 3 tane dairem var. Bir de ahırım var. 50 tane de koyunum, keçim var. Sığırım, mandam var. Şehirde bir evim var. Yazlıkta bir yazlığım var. Ne diyorsunuz diye kadına soruyordu. Çarpıldım diyor voltajından dolayı. <laughs> Voltajından dolayı çarpıldım diyor. Yani tam elektrik aldım diyor. Elektrik aldığı şey o bina, daireler tabii ki. Kınamıyorum da. Çünkü yani tabii ki insan varlığı olacak ki evlenebilsin. Ama iş para endeksli veya imkan endeksli olmasın. Herkesin imkanı bir olmayabilir ama adamın çok iyi karakteri vardır. Beyefendidir. Çok asil bir insandır. Hiç size bir şey hissettirmez. Gider ekstra iş yapar. İki türlü maaş alır. Kendi kendine kazanır, çalışır, gece kazanır, gündüz çalışır, gece çalışır. Her birimiz okul hayatımızda gece çalıştık yani. Her birimiz kendi imkanlarımıza göre bir şeyler yapmaya çalıştık. Ancak böyle okuduk belki. Aile babaların çoğu böyleydi belki. Ama sadece malı varsa iyidir. Malı yoksa iyi değil. Eskiler ne demişler? Malına güvenme, ne yeter? Bir kıvılcım yeter. Malına güvenme, bir kibrit yeter demişler. Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Sivilce çıkar, ne güzellik kalır, ne şu kalır, ne bu kalır. Onun için senin sorun da güzel oldu. Bunları en azından konuşma imkanı bulmuş olduk. Teşekkür ederim kızım. Ama çok mehir isteme. Ölçülü mehir iste yani. Ölçülü iste inşallah.